Evet arkadaşlar, merhabalar. Ee, arkadaşlar Tempra'nın kronik bir arızasını buldum. Çoğu arkadaşlar dedi buji buji kablosundan onları değiştim. Dijipex'ten dediler, krank sensörü dediler, bobin dediler. Hiçbirinden çıkmadı arkadaşlar. Bilin bakalım nereden çıktı. Tam olarak da size şu an gösteriyorum. Şu tesisatı açtım. Tesisatı açtım bakayım derken şöyle mavi kabloyu oynatınca bakın. Mavi kabloyu oynatınca araba, araba stop etti. Bir daha eski haline çevirdim. Bir daha bakacağım. Bir daha bakacağım çalışacak mı? Evet. Çalıştı gitti. Evet, şu an çalışıyor arkadaşlar. Arabada arada bir tekleme oluyor. Ben sanayide motorcuyum. E, sente ayarını da yaptım. Güzel oldu. Yalnız şu bakın gördünüz mü arkadaşlar? Dokunma ile bakın. Bakın. Yani arızayı uzakta aramayın. Bakın. Bakın. Arızayı uzakta aramayın arkadaşlar. Şöyle sarı kabını da takayım. Yani bu soket bu soket yüzünden buji değişti. Buji kablosu değişti. Ondan sonra krank sensörü değişti. E, bobin değişti. Arkadaşlar sorun arabanızın tesisatı. Bakın. Çalışmıyor arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Yani sırf bunun için arabasının Digipex'ini iptal ettirenler, milyon yani tonlarca masraf edenler neymiş? Bir tane kablo. Ya şu soketi şuradan ayırıyorlar. Şu soket değişiyor. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu bir şekil yapacağız. Bu şekil kalacak. Evet, deneye deneye. Heh. Yani bir soket yüzünden arızayı başka yere